Ablacığım, koca ağacı görmedin mi ya? Gördüm. Gördüysen niye vurdun o zaman? Sana ne? Ha? Sana ne ya? Canım istedi vurdum sana hesap mı vereceğim? Cesim oğlum kulağım yanından mermi geçti ha. Bir tane attılar bana Allah'ım ha. Kulağım yandan geçti. Bın etti. Cesim oğlum burada adam var ha gel gel. Ha. Ans son seni? Ha. Abi neredesin? Ne oluyor orada? Ben abine mermi atıyorlar oğlum. Gelsene buraya. Tamam abi ben şu eşyalarını alayım da şunun. Oğlum belinde 5 tane silah var. Acı ulaş daha neyini alayım? Oğlum ne var la içinde? Heh. Lan adam geldi adam geldi. Cesim çabuk gel adam bir tane attı bana çabuk gel. Seni Allah'ım <laughs> Sesin vuruldu vur kardeşim. Sık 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 sık, sık. Allah'ını seveyim senin ya. Gel abi abini kaldır gel gel. <laughs> kardeşim habersiz sıktı yoksa ben öldürdüm de işte yani boşluğuma geldi. Abi fazla silahın var mı ya? Oğlum sen ruh hastası mısın lan? Silahım var ya. Abi mermisi biter diye şey ettim yani. Sanki çatışmaktan iflahımız kesilmiş ya. Yani mermisi bitecek ya. Oğlum seni kafana iki el ateş eder seni eşek cennetine yollar ben canımı sıkma. <laughs> E hadi öl. Oha artık oha. 3 Ölüm. thank <laughs> you Oğlum kafe üstü gidik ya. Bu paraşüt ne zaman açılacak? Ha. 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 Açıldı tamam. Oğlum bak cesim iyi ayarla ha. Bak binayı binayı çarpmıyor. Abi inerken paraşüt açılmazsa ne olacak? Yedek paraşüt açılır herhalde ya. O da açılmazsa ne olur abi? Oğlum sen ne olsun istiyorsun lan? Aşağılıktın mı? Ya en fazla toprağa 120 kilometre hızla çarparsın yani. Diğer tarafa Michael Jackson olarak gidersin yani. En fazla o oldu yani. Abi dışarıda mermi sıkıyorlar ha. Oğlum. Omanı öten abileri kuru sık lan dur ben zamanı gelince hepsini sıkacağım bekle. Abi bir kostüm bulayım da şu üstümdekini bir değiştireyim ya öyle bak kahve pulu gibi geziyorum ha. Abi sen silah falan buldun mu ya fazla var mı bana da versene. Kardeşim Allah seni inandırsın hiç bulamadım ya. Cesim oğlum burada adam var gel gel. Hani nerede abi? İleri doğru kaçtı aşağılıklar dur ben dur alacağım dur bunlara bak. Dur nerede o? Hı? Seni Allah'ım ne çak <laughs> çak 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 Abi helal olsun iyi sıktın ama ha. Oğlum abin bunların içinden geçer de işte yağlı yoğurtlar fırsat vermiyor abine. Abi iyi malzeme varmış üstünde gel gel. Dur geleyim abi bir dakika dur. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as never long as you're dreaming. Gonna make it. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're gonna hit it but you just don't get it. Arkadaşlar son zamanlarda TikTok'ta bir şey çıkmış. Konfenktir, VPN'dir, jarttır, jurttur. Bunların hiçbirine inanmayın arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey nişan yardımını kapatmak. Çünkü nişan yardımı açıkken oto eğim genelde nişanı body'e çekiyor. Bu yüzden HS atma oranınız düşüyor. Bunun için nişan yardımını kapatarak çok rahat bir şekilde HS atabilirsiniz silah yok. Boşuna gidiyorsun. Geri çık. Harika derim be kardeş. Ben nasıl geleceğim? Silah yok mu? Silah vardır kardeşim. Yavaş yavaş. Teşekkürler. Gelin onu. <laughs> Ben sen nereye tutmadın? <laughs> Tutmadım bu.